düşünüyorum. <laughs> Bizim kızlar dondu, dondu, dondu. Gelayım yusuf, Yusuf. <laughs> Ayaklarım... Evet. Şinol. Neredeyiz Şinol? Söyle bakalım. Ya Şahin Kanyalı. Konuş bakayım. Neredeyiz? Ankara'dayız. Ankara. Ulan burada Ankara mı? Ankara'da var mı oğlum deniz? Denizde. Denizdeyiz bak. <laughs> Neresi? Deniz değil mi burası? Çay <laughs> 아빠야 <놀림> 요리실맛이 <놀림> <놀림> <놀림>